Yatay geçiş, ÇAP ve Yandal iki bin yirmi beş. Merhaba, ben rehber öğretmen Hasan Aksoy. Bu videoda sizlere üniversite hayatınızı değiştirebilecek üç önemli uygulamayı anlatacağım. Yatay geçiş, çift anadal, ÇAP ve yandal. Hadi başlayalım. Yatay geçiş nedir? Yatay geçiş, öğrencinin bir bölümden başka bir bölüme geçmesidir. İkinci öğretimden sadece ikinci öğretime geçilebilir. Ama sınıfınızda ilk yüzde onda iseniz birinci öğretime de geçebilirsiniz. Ee, açık öğretimden örgüne geçmek istiyorsanız not ortalamanız en az seksen olmalı ya da Y K S puanınız geçmek istediğiniz bölümün taban puanına eşit olmalı. Merkezi puanla geçişte ise Y K S puanınız geçmek istediğiniz bölümün en düşük taban puanından az olmamalı. G N O bu geçişte dikkate alınmaz. Başvuru zamanı ön lisans için Ocak ve Temmuz, lisans için Temmuz ayında çift anadal ÇAP. Aynı anda iki lisans programını okuyarak iki diploma alabilirsiniz. Başvuru üç ile beş yarı yıllar arasında şartlar. C N O en az üç ve ilk yüzde yirmi içinde olmak. Birden fazla ÇAP yapılamaz ama ÇAP plus yandal yapılabilir. Başvurular güz ve bahar dönemlerinde alınır. Çoğu üniversitede ücretsizdir. Yandal programı bilgi alanınızı genişletmek için başka bir bölümden ders alırsınız. Toplam altı dersten oluşur. G N O en az iki virgül elli olmalı ve derslerden başarılı olmanız gerekir. Yandal diploma değil, başarı belgesi verir. İki program aynı anda, aynı anda örgün, B L A S, açık öğretim programı okunabilir ama iki örgün lisans programı olmaz. iki bin yirmi dörtten itibaren bazı açık öğretim bölümlerine sadece otuz beş yaş üstü lisans mezunları başvurabilir. Kapanış. Eğer aklınızda hala sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarı sizinle olsun.